Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, bir mümin, bir Müslüman birlik ve beraberlikten yana olmalı. Müminler kendi aralarında birlik şuuru içerisinde olmalıdır. Rabbimiz Celle Celaluhu Enfal suresinin kırk altıncı ayetinde şöyle buyuruyor. Ve ati'ullâhe ve rasûlehu ve lâ tenâza'û fetefşelû ve tezhebe rîhukum vesbirû innallâhe ma'as sâbirîn. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Birbirinizle çekişmeyin. Yoksa zayıflarsınız, gücünüz gider. Zaferi elden kaçırırsınız. Bir de sabredin, kuşkusuz Allah sabredenlerle beraberdir. Allah sabredenleri sever. Kıymetli kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de birlikte, beraberlikte rahmet vardır. Ayrılıkta, gayrılıkta azap vardır buyuruyor. Şair ne güzel hislerini ortaya koymuş, terennüm etmiş. Der ki, girmeden bir millete tefrika düşman giremez, toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Hele hele şu günlerde zor bir süreçten, zor bir zamandan geçtiğimiz bu sıkıntılı günlerde Rabbim müminlere, Müslümanlara, ehli küfrün karşısında, düşmanların karşısında bir ve beraber olabilmeyi, güçlü olmayı, kendi aralarında merhametli olabilmeyi lütfeylesin. Allah'a emanet olalım.